Kaktüs Akademisi'nden herkese merhaba. Bugün kaktüs bakanı arkadaşlarımız için dikkat etmeleri gereken bir konudan bahsetmek istiyorum. Şu an Mart'ın ortalarındayız ve havalar yavaş yavaş ısınmaya başlıyor. Hatta Türkiye'nin bazı bölgelerinde havalar çoktan ısındı bile. Hal böyleyken kaktüslerimizi yavaş yavaş ev ortamından güneşli mekanlara çıkarmaya başlıyoruz. Ancak uzun süre gölge yerde duran kaktüsleri birdenbire kavurucu güneş ışığının altına koyduğumuz zaman kaktüslerde güneş yanıkları çıkabiliyor ve bunun da maalesef ki geri dönüşü olmuyor. Peki kaktüslerimizin yanmaması için neler yapmalıyız? Öncelikle kıştan yaza geçerken kaktüslerinizi güneş ışığına alıştırmanız gerekiyor. Yaz gelince aniden güneş altına almamız sıkıntılı sonuçlar doğurabilmektedir. Yaza girmeye başladığımız şu günlerde güneşin ilk vurduğu sabah saatlerinde kaktüslerinizi güneşe alıştırmaya başlayabilirsiniz. İlk gün 1 saat, ertesi gün 2 saat, bir sonraki günlerde ise kademeli olarak saati artırarak kaktüslerinizi güneşe alışmasını sağlayabilirsiniz. Böylelikle kaktüsünüzün güneşe duyarlılığı ve dayanıklılığı artacaktır. Her ne kadar çöl bitkileri de olsa unutulmamalıdır ki satın aldığınız her kaktüs çölden değil kapalı seralardan gelmektedirler. Bu sebeple güneşle olan geçmişini bilmediğimiz için kaktüse olan uygun ortamı ona alıştıra alıştıra hazırlamalısınız. Çok çok sıcak havalarda ise bir perde ya da sera yardımı ile güneşin etkisini azaltabilirsiniz. Umarım kaktüslerinizi yakmadan güzel bir yaz geçirirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve gelecek yeni videolardan da haberdar olmak için zile basmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın.